Değerli dostlar, bunlar Munzur Vadisi'nde geyiklerdir. Gördüğünüz gibi.
Annesi de yavrusu.
Evet. Bir yaban keçisi ve iki yavrusu su içiyorlar. Pardon. İlk defa canlı olarak yaban hayatta bu kadar yakın bir e, yaban keçisi görüyorum. Bu manzarayı sizinle paylaşmak istedim. Bu yavrulara bak. Vay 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 vay. Vay vay. Gel bakalım. Ne bir şey yiyorlar orada. Burası e, Tunceli Ovacık arasında Munzur Vadisi. Şu su Munzur çayı. Evet. Taşın arasında ne yiyor bu hayvan? Allah Allah. Gördüğünüz gibi. Seni de alayım tabii bana değil.
Kaybeden çekilsin.
Alışmışlar ya. Alışmışlar bunlar. Orada ne yiyor bu şeyin içinde ya? Bu hayvan demek ki insanlara alışmış. Hiç kaçmıyor ya. Gel. Kağıt yiyorlar, kağıt. Gel. Gel, gitmeyin, git. Ben bir şey yapmayacağım size. Ben bir şey yapmayacağım size. Gelin. Vay vay. Hadi hadi biraz gidin bakalım, ben sizi şöyle biraz daha çekeyim kaçarken falan. Uy uy. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne yiyormuş? Aa, aa, aa nasıl zıpladı gitti bak. Evet. Gördüğünüz gibi burası Tunceli Dağları. elli kilometre boyunca bu suyun kenarından ve bu doğa harikası yeşilliğin içinden geçip gidiyor bu yol. Eyüp sen de bir şeyler söylesene.
Sen söyle abi.
Ya sen de tanıtımla gezimizle, gezimizle ilgili, tanıtımla ilgili
Ben dinliyorum ha. Çok güzel yerler abi.
ya tavsiye edersin eşe dosta gezmek adına.
Evet. Gelsinler, gelsinler.
Evet, evet. Evet.